Ya da aşırı oksitlenmiş olabilir. Hatta biraz şöyle eğileyim. Bakın ağır ağır dönüyor fark ettiyseniz. Güzel bir sinyal. Derinde de olabilir ağır olmasının sebebi. Veya bir taşa bak. Görüyor musun? Bak siyah siyah görüyor musun? Yaklaş biraz. Siyah siyah. Yani buranın ocak olduğunu neyi?
Belli oluyor.
Ay canını yedi. Şuna bakar mısın? Ay canını yedi. Ay canını yedi. Yeni maceraya hoş geldiniz arkadaşlar. Yine mükemmel bölgelerde, yine Ermeni, Yunan, Bizans döneminin yaşadığı bölgelerde araştırmalarımıza devam ediyoruz. Köpek huysuzlandı. Bir şey mi var acaba? Ne diyorsun?
Olabilir. Bilmem.
<laughs>
<laughs> Ya yapma. Yapma be.
Şimdi arkadaşlar başlamadan önce ufaktan bir anlatım yapayım. Burası yine baca dediğimiz, soba dediğimiz noktalar. Biliyorsunuz ki Ermeni döneminde de bu baca dediğimiz, soba dediğimiz noktalara çok gizlemeler yapıyorlar Ermeni dönemlerinde. Ondan sonraki dönemlerde de zaten Yunan, işte Bizans, o şekilde Osmanlı bu şekilde gidiyor. Şimdi biz şu arada tam bu noktada, bakın şöyle gösterdiğim noktada bir sinyal tespit ettik burada. Çünkü bakın şöyle göstereyim. Eski yapıların üzerine daha sonradan restorasyon yapılmış. Bizim zamanımızdaki bakın tuğlalar kullanılmış veya daha eski bilemiyorum. Bu şekilde güzel bir nokta. Tam böyle evin ortasında bir ocak ve ocağın alt tarafını ben biraz taşlar attım böyle. Hani sinyal yüzeysel mi diye onu bakmak için. Ama güzel bir sinyal geliyor burada. Hatta şöyle yine alan taramada altın modunda ne yapalım? Şöyle bakalım, kımıldamadan, hiç kırmaşmadan ve elimizi ayağımızı oynamadan Bakın kendiliğinden dönmeye başlıyor. Gördünüz mü? Ama ağır dönüyor arkadaşlar. Buradaki malzeme ya küçük bir şey ya da aşırı oksitlenmiş olabilir. Hatta biraz şöyle eleyeyim. Bakın ağır ağır dönüyor fark ettiyseniz. Güzel bir sinyal. Derinde de olabilir ağır olmasının sebebi. Veya dediğim gibi çok oksitlenmiş, yıpranmış bir malzeme de olabilir. O yüzden ne yapıyoruz hemen? Mineral modu, yani mineral diyorum, oksit modunda da şöyle göster. Oksit modunda tabi bakalım öyle hareketler nasıl olacak. Öyle yine elimizi kolumuzu kırmaştırmadan. Evet bakın oksit modunda biraz daha hızlı dönüyor. Şöyle anteni çarpmayacak bir şekilde tutalım. Bakın biraz daha altın moduna bakarken oksit modunda biraz daha hızlı dönüyor. Gördüğünüz gibi bu da ne demek olur? Buradaki malzemenin oksitli olmasının imkanı daha yüksek. Şöyle baktığımızda ki bakmasam mıydı acaba? Şöyle baktığımızda
Karar ver.
güzel bir nokta gibi duruyor. Biliyorsunuz bu tür evlerde zaten saklamalar duvarlarda oluyor, ocaklarda oluyor veya bu gömme pencere dediğimiz yani dolap gibi olsun, ne bileyim işte ona benzer yerlerde genelde çok güzel yerlerde şey çıkıyor, eserler çıkıyor. Altın olsun, tunç olsun. Mesela Ermeni ve Yunan dönemi genelde tunçu çok kullanmış. Bizans dönemi kullanmış. Osmanlı dönemi kullanmış. Karışım, kaplama altınlar kullanılmış mesela Osmanlı döneminin bir dönemi, Bizans döneminde. Yunan dönemi çok sevmiş o zaman böyle kaplama altınları. Mesela tuncun üzerine kaplama altın. Ben ilk defa görüyorum buralarda, bu bölgelerde. Değişik bir şey yani. Adam resmen tuncun üstünü kaplamış. Nasıl bir teknoloji kullanmışlar bilemiyoruz. Şimdi burada bir de hemen dedektörümüzle de bir bakalım. Şöyle dedektörümüzü de bir açalım. Sinyal aşağıya doğru giden bir sinyal arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi şimdi biz buralarda bir noktalama yaptık. Sinyallerin bir ölçümünü yaptık. Bir güzel sinyali belirledik. Ondan sonra videoyu başlattık. Biliyorsunuz ki bazen ne oluyor? İşte noktaladığımız yerlerde atık malzeme çok çıkıyor. Şu an dedektörümüz Görmüş olduğunuz gibi bu noktada böyle güzel bir sinyal veriyor arkadaşlar. Tam duvarın veya ocağın aşağısına doğru bakın şöyle baktığımızda burası bir ocak zaten. Şu noktayla şu noktanın arasındaki farkı rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bakın bu araya geldiğim zaman gördünüz mü? Bu arada güzel bir sinyal bize veriyor. Şimdi biz bu arayı bir açacağız. Bir bakacağız. Durumlar ne, ne tarafa doğru gidiyor. İçe doğru gidiyor büyük ihtimal. Ona göre ilerleme yapacağız. <clears throat> Şimdi makinemizi şöyle bir bırakalım. Eldivenlerimizi giyelim. Bu arada eldivenler de çift çift geliyor elime. Ha?
Dedim patrona çift çift koyayım, yırtılır ne yapar, yedek de attım.
Birileri iyi bakmaya başladı bu ara materyallerimize. Tebrik ediyorum. Evet, şimdi bir tane bizim şöyle bir kazmamız var. Bir tane levyemiz var. Burayı şöyle bir karıştırmaya başlayalım arkadaşlar. Kazmamızla aşağıya doğru inmeye çalışalım. Hem de bakalım. Bu ne lan?
Niye?
Şey kabuğu değil mi bu ya? Badem kabuğu. Hı?
Badem kabuğudur. Ona benziyor.
Badem kabuğu bakın. Serveti bulduk.
Badem kabuğu.
Evet. Servete adım adım gidiyoruz. Acele etmeden böyle ağır ağır açaraktan, güzel taşları bularaktan gidiyoruz. Bu da mı avuç içi taş acaba?
Bilemiyorum. Olabilir.
Olabilir. Bak bu taş ustalarını bir daha bulamazsın ha. Böyle artık taş ustaları yok biliyorsun değil mi?
Evet.
Yani varsa bile çok az.
Tek tüktür.
Çok az. O da işte eskiden kalma, eski insanların öğrettiği ustalar.
Yalnız dikkat et. Az zeminle oynuyorsun. Üstündeki duvar.
Görüyor musun? Şunlara bak. Ha bunlar bak suyun olduğu noktalar. Dedim ya su yok burada ama enteresan. Su taşları çıkıyor ya.
Bak şu taşa bak. Görüyor musun? Bak siyah siyah görüyor musun? Yaklaş biraz.
Evet.
Siyah siyah. Yani buranın ocak olduğunun neyi?
Belli. Belli yani. Ispatı.
İspatı.
Evet.
Baksana. Panteriyi alalım. Evet. Onu atalım şuraya. Şöyle çıkaralım.
Nasıl gidiyor?
İnşallah gidecek. Yani bilmiyorum. Nasıl gider. Gelir ama.
Deniz. Deniz bak oraya vuruyorsun, yukarıdaki taşlar çok tehlikeli duruyor.
Harbi mi diyor?
Evet.
Tamam mı?
Tamam ben.
Şimdi şöyle bir açalım. Buranın baca olduğuna ocak olduğuna hemfikiriz değil mi?
Aynen.
Siyah taşlardan dolayı da.
Ya belki de eski eski taşlar, yanmış taşlar da olabilir.
Hatta hala da bak siyah. Hala da siyah taşlar devam ediyor. Görüyor musun? Bak.
Çok değişik şeyler çıkıyor toprak altından.
Gördün mü siyah?
Evet. Farklı taşlar, oymalı taşlar. Ya ben bunlara bir anlam veremiyorum bazen.
Aynen. Siyah taşlar.
Hı.
Pembe taşlar. Bak. Siyahlığa bak, siyahlığı. Görüyor musun? Siyahlı.
Bura bayağı aşağı doğru gidiyor galiba. Ha?
Bakacağız. Yavaş. Deniz.
Ha.
Bak o taş oynuyor.
Hangisi oynuyor?
Şu.
Ha?
Şu oynuyor ya, yukarıda sallanıyor.
Peki mi?
Dikkat et.
Bak. Taşı görüyor musun? Hepsi seçilerek koyulmuş yani. Belli yani. Seçilerek koyulmuş. Gördün mü? Ha, ocağın siyahlığını görüyor musun? Ya halen duruyor ya. Ponteri bebe. Herhangi bir şey var mı? Yok. Süslen bir süslen.
Deniz.
Görüyor musun? Baca açılıyor.
Tamam, baca açılıyor da yukarıdaki taşlar da oynuyor. Sen oturarak biraz kendini güvenceye alsan.
Güvenceye mi alayım? Ben kendimi teslim eden 12 yıl olmuş.
Hı.
Güvencesi kalmamış bu işin. Hı?
Yok.
Değil mi? Bizim şey vardı. Ahbap vardı, ahbap. Ahbap, ahbap.
Ah. Levyeyi de gömmeyelim.
Ondan sonra arak leveğini bulasın.
Ha. Şurada bir taş var.
Oldu mu?
Ha, normal duruyor bak, görüyor musun? Şurası. Bir taş var ya.
Hı hı.
Çok anormal duruyor ya. Şu taşı bir çıkaralım. Öyle çabuk çıktı bak.
Oo, taşa bak, bembeyaz.
Ha?
Çok güzel bir taş.
Şuna bakar mısın?
Evet.
Burada bir oyması var.
Aynen.
Görüyor musun? Burada var. Burada var. Hem dümdüz ama değil mi?
Evet.
Taşlardan var daha. Ne kadar kazdık la böyle. Ha?
Bayağı kalsın.
Mübarekler.
Hı.
Nasıl doldurmuş? Bu ne ki lan?
Var mı bir şey?
Taş.
Hep bir toz var ya. Tamam. Açmaya devam. Burada bir tümsek var. Görüyor musun? Bayağı indik ha.
Bayağı.
Yaklaşık. Nereden baksan
Yarım metre.
1 metreye yakın. Hı?
Metre.
1 metreye yakın. Kaz kaz bitmiyor. Ha?
Sinyaller verin mi?
Vallahi bilmiyorum. Görünme artık. Görünmeyeyim.
Bayağı yumuşak gidiyor la burası.
Yumuşak mı?
Baksana. Bir şey yok ya. Şu makineye bakalım bak. Makineyle. Şöyle açalım. Şurada bir topraklamamızı yapalım. Dedektör. Yerleşmiş arabalar. Burada. Burada. Görüyor musun? Biraz daha kazacağız. Biraz daha kazacağız. Yaklaşmışız bayağı. Heh. Dol dol. Oh. Nasıl olsa bir temizleyen var. Hı?
Gel. Toprak mı?
Kameraman da bir işe yaradığı yok zaten. Bir kamera tutuyor. Ondan sonra ver yarısını bana, ver yarısını.
Bu işler böyle.
Allah.
Birileri birilerinin sırtından geçmeyecek değil mi?
Hemen ver bana yarısını. Ne güzel vallahi.
Yani şu an benim kamera tuttuğum iş değil mi sence?
He?
Şu an benim sana kamera tutmam iş değil mi?
Olabilir.
İşten sayılmıyor.
Ama en zor işi ben yapıyorum, ona ne diyeceğim? He? Ona ne diyeceğim?
Ben kazı yapamam ki, ben anlamam o işte.
Ha, bir şey yok ortalıkta. Hı?
Ben biraz daha kazacağım.
Şaka maka derken şuna bak, 1 metreye geçtik la.
Evet.
1 metre 20 bu su şey levye.
Levi.
Yani şu an 1 metre 10 falan. Görüyor musun? 1 metre 10 falan. Aha bir taş var burada. Bak bak nasıl ötüyor.
Taş mı?
Hı?
Evet. Bir bakalım bakayım.
Görüyor musun? Nasıl çıkıyor bak. Toprak. Bak. Allah'tan yumuşak ya.
Ha gayret. 2 metreye vuracağız herhalde.
Vallahi 2 metreye bulacağız herhalde. Nerede bizim panter?
Yanında burada.
Aha. Gördün mü?
Geliyor musun ya?
Buldum buldum. Vallahi buldum. Bak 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 bak. Görüyor musun? <clears throat> Bak. Bak bak. Bak. Görüyor musun? Ha?
Oo. Evet.
Küp mü bu ne? Ay canını yedi. Şuna bakar mısın?
Nasıl öt?
Ay canını yedi. Ay canını yedi. Oo.
Hadi bakalım yavaşça.
Müthiş. Sen bir dur bakayım şurada artık. Sen bir dur şurada bakayım. Bak bak. Küp kırığı lan bu. Şş, gel bakalım bir.
Küp mü çıkacak?
Vallahi küp kırığı. Bakalım. Taşı bir getir şuraya. Aha. Görüyor musun? Küp kırığı. Eski küp kırıkları. Görüyor musun?
Bir küp çıkıyor mu?
Aman Allah'ım gel bakayım.
Gidiyorum.
Şöyle bir açalım.
Kamerayı indirelim.
Evet.
Yavaş da kırıp ne yapmayacak parçalama.
Vallahi küp kırıklar çıkıyor. Haydi. Ha. Ha. Görüyor musun? Ha. Hı. Görüyor musun? Oo. Bu ne ki? Hı? Ha? Şuna bakar mısın? Hı?
Harika bir vazoya benziyor. Vazo mu? Bu ne?
Gözyaşı damlası mı acaba? Ha?
Acaba böyle eskiden hani zehir iksiri koydukları bir şeyler oluyordu ya.
Hı.
Bak içi boş. Gördün mü?
Evet, evet.
İçi boş. Gözyaşı damlası herhalde. Değil mi?
Evet.
He?
Çok harika.
Vallahi. Ama içi boş.
Kaç yıllık boş mu
İçi boş tabi, baksana. İçi boş. Bu gözyaşı damlası.
diyorsun?
Büyük ihtimal ama cam olur bildiğim ya. Gözyaşı damlası değil mi?
Ama bu bağış.
Ya da böyle şey olur, seramik meramik olur diye biliyorum ama hiç böyle bir şey görmemiştim ya. Acaba buna başka bir şey mi koyuyorlar?
Bilmiyorum. Ara.
Arkadaşlar bu ne işe yarıyor?
Bakın.
Yazarsanız yorumlarda sevinirim.
Evet.
Çok güzel bir eser bulduk yine. Yaklaşık 1 metre 10 santim civarı. Harika bir eser. Bir bakalım. Başka bir şey var mı? Şöyle. Başka da bir şey yok. Başka da bir şey yok. Değerli bir şey bu ya bence. Ha?
Evet.
Ne diyorsun?
Tarihi, geçmişi çok güzel bir şey.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yorumları size bırakıyoruz. Böyle bir enteresan bir parça. Küp desek küp değil.
Küp değil.
Çünkü buradan para girmesi imkansız.
Bardak desek bardak değil.
Gözyaşı damlası desek ucunda bir tıp olması lazım. Hadi o düştü desek belki olabilir değil mi?
Yani olabilir mi?
Ha. Başka bir acaba ufak tefek şeyler, altın tozu falan mı koyuyorlar buna?
Zehir de olabilir.
He, zehir de olabilir.
Zehir.
Evet arkadaşlar. Zehir de olabilir. Ne diyoruz o zaman? Görülmeyenleri görmeye, bulunmayanları bulmaya devam ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Yeni videolarda, yeni maceralarda buluşmak dileğiyle diyoruz. Yine enteresan bir parçayla sizlere veda ediyoruz. Yorumlarda bunun ne olduğunu yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Selametle, hoşça kalın.